Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yine bir masal günümüz. Hem küçüklere hem büyüklere. Akıllı Fare Masalı. Evvel zaman içinde dünyanın en büyük çölünde minik, zeki bir fare yaşarmış. Bu fare çok küçükmüş ama her hayvanla mücadele eder, herkesi yenermiş. Bakmayın minicik olduğuna, alt edemediği hayvan kalmamış. Sonunda sıra deveye gelmiş. Deve kardeş, sakın o upuzun boyuna güvenip de beni yenebileceğini düşünme, demiş. Evet, senin yanında küçüğüm. Bir nokta kadar bile yokum ama ben senden önce güneşin ilk ışığını görebilirim. Var mısın benimle iddiaya girmeye, demiş. Tabii bunları duyan deve kahkahayı basmış. <laughs> Ha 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 ha! Seninle iddiaya girmek mi? Ben kazanacağım eminim ama istiyorsan girerim. Sen şu minicik halinle benim tırnağım bile olamazsın. Nasıl benden önce güneşi göreceksin ki? Demiş. Böylece iki hayvan iddiaya girişmiş. İkisi de artık güneşin doğuşunu beklemeye başlamışlar. Tabii deve kendinden çok eminmiş. Dönmüş yüzünü doğuya, gözlerini kırpmadan güneşin doğuşunu beklemeye başlamış. Adı üstünde bizim kurnaz fare yine kurnaz ve akıllıca düşünmüş. Devenin hörgücüne bir güzel yerleşmiş. Batıya, engin dağlara bakmaya başlamış. Güneş doğmadan hemen önce batıdaki dağların kızaracağını biliyormuş ya. İşte o yüzden keyifli keyifli dağları izlemeye başlamış. Yavaş yavaş vakit ilerledikçe güneşin doğma zamanı gelmiş. Daha henüz güneş doğuda hiç gözükmezken batı tarafındaki koca dağların üzerinde bir kızarıklık belirmiş. Fare hemen "Güneş doğuyor işte bak" diye haykırmış. Bizim koca deve batıya dönüp dağlardaki aydınlığı görünce şaşırmış ama artık çok geç olduğunu biliyormuş. Söyledikleri için pişman olmuş. Anlamış ki aslında akıl ve zekanın koca vücutla hiç alakası yokmuş. Farenin karşısında çok utanmış. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı yazanın, diğeri okuyanın ve diğeri de dinleyenlerin başına. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'la kalın.